Oyuncu Demon'a hoş geldiniz. Ben Burak. Minecraft MiniGames. Ee, Bob in the Champer. One in the Champer pardon. Çöl. Map'ın ismi Çöl. Çöl ile devam, devam ediyoruz. Sanırım altıncı ya da beşinci bölüm. yedi bile olabilir. Hiç bilmiyorum. Takip ediyorum da. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. E, işte devam ediyoruz. Oyun başladı bile. Şurada bir. Gel lan gel buraya. Hii, nasıl burada bunu? Gel lan buraya. İp ne? Kırmızı. Hii. İki tane okum var, iki tane okum var. Gelmiyor lan, deşerim. Gel lan gel. İsmini görüyorum pezevenkin. Lan. Tamamdır. Başka? Of. Lan, lan, ulan. Herkese de kaynadı. Oh, eleman valla bak. Ya bunu nasıl buldular lan? Lan oğlum. Mama bakıyoruz adama ya. Bu çok çok güzel değil ya. Lan oğlum. Ayık olacağım. Al işte. Neredesiniz lan? otuz bir F P S. Çok güzel bir rakam. Lan oğlum ne oluyor? Oyun niye atıyor beni geriye ya? Lan oğlum. Babayı yutacaksın. Lan lan. Siktir. Babayı yutacağım. Hii. Evet. Sanırım biz belki ya, o da belki. Evet, şat ile koyduk. Mouse'um kaymasa daha iyi oynardım da. Mouse'um kayıyor.
Aynı anda taktık terbiyemizi. Lan lan. Aynı hızla devam etseydi kesin bulmuştum onu. Ama adam. Adam beyin var adamda. Adam beyin dağıtılırken sıradaymış. Şemsiye açmamış. İsmini görüyorum. Buradan gitsek daha iyi. Nerede? Aa. Kim kazandı? Hii, Allah orospu. Kaçıncıyım? dört, on üç adam mı indirdim? Aman Allah'ım ya. Kim bilir kaç dakika oldu. En iyisi ben burada videoyu kapatayım. Yeni bölümde bu görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız. Bay bay.